Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Ben şimdi güzelce hazırlandım. Bu arada saçlarıma hiçbir işlem yapmadım. E, tamamen dün duş aldım ve sabah kalktım bu şekildeydi. Hafif böyle köpükledim, o kadar. Onun haricinde hiçbir şey yapmadım. Gayet de güzel oldu. Yazın bu şekilde kullanırım ben. Çünkü çok fazla ısıl işlem yapmak iyi değil. Doğal haliyle de gayet, gayet güzel.
Şimdi hazırlandım. Dışarıda ufak bir işlerim var e, yapmam gereken. Onları halledip oradan e, ebebeğe geçeceğim. E, Buğulem'in maması bitti. Evet anneciğim. Buğulem'in maması bitti. Hem Buğulem'e mama alacağız birlikte hem de güzel bir ebebek turu yapalım istedim. Birlikte gidelim bakalım neler Tekrar bir vlog başlatmak istedim.
Neler var?
Şimdi Buğulem'le birlikte biz A V M'ye geldik ama aşırı derecede acıktım. O yüzden önce bir yemek yiyelim dedik. Daha sonra da e, aşağıda ebebek var. Oraya gideriz ve gezeriz diye düşündük. Buğlem de şaşkın şaşkın. Bu arada dışarıdaki işlerimi hallettim. Aşırı yoğun ve yorucu bir zaman geçti benim için. Bayağı yoruldum yani. Çok da acıktım. İnanılmaz. Ben de bu vardı. Aşırı memnunum.
Mutluluk.
Mutlaka hamile olan ve doğum yapacak anneler bundan alsın. Şu an yüzde yirmi üç indirim varmış. Aventler online'da daha iyi oluyor, indirimde oluyor oluyor.
Yapıyorlar.
Dışarı çıktığınızda yanınızda böyle atıştırmalık götürebiliyorsunuz bunlarla. Ne de var? elli T L'ymiş. Benim kullandığım bu. Kaşıklar varmış. Dönen kaşık diye geçiyor. Şu şekilde kutulu var. Taşıma kutulu. Şu şekilde var. Aslında benim Buğulem'e kaşık almam gerekiyor ama Buğulem'in bir yaşına da az kaldığı için şu an düşünmüyorum açıkçası. E, elimizdekilerle idare edelim. Çünkü bir yaşından sonra ben artık normal yaşantıya geçeceğim. <laughs> O şekilde.
Ama şöyle
Bir suluk alıp Buğulem'i böyle pipetle su içmeye alıştırmak çok istiyorum. Fiyatlar iki yüz altmış dokuz liraymış. Zaten dokuz ve artı ay olarak kullanılıyormuş bunlar. E, Buğlem şu an sekiz aylık. dokuz aylık olduğunda ona alıp alıştıracağım bu şekilde.
çok güzelmiş.
Şöyle. Şu şekilde de var. Bu da çok hoşuma gitti. Şöyle orta boyları da var. Bu da güzel. Şöyle. Şunlar çok güzelmiş ama. Model olarak da beğendim. Seçili güvenlik ve banyo sağlık ürünlerinde yüzde elliye varan indirim varmış. Ateş ölçerlerin fiyatı da yüz elli dokuz lira. Devam edelim bakalım başka neler var. Mama alacaktık. Önce hedefimize doğru gidelim ve mamalara bakalım indirim var mı? Gerçi indirim olsa da olmasa da almam gerekiyor. Çünkü Buğulem'in maması bitti. Ben Migros'tan Buğulem'e şöyle kavanoz mamalardan almıştım. Ee, güzel oluyor bunlar. Kavanozuna atmadım. Ee, yıkadım, dezenfekte ettim ve e, yanıma mesela aparatif şeyler alacağım zaman kullanıyorum. Gayet güzel oluyor bunlar. Mesela kavanoz mamalar e, gerçekten güzel arkadaşlar. İçeriği de temiz. Acil dışarıdaysanız ve mesela yanınızda bebeğiniz için aparatif bir şey yoksa alabilirsiniz. Hemen hemen her markette oluyor ve fiyatları da çok makul bence. Kavanozunda daha sonra kendiniz de kullanabiliyorsunuz. Ve bundan var. Biz bunun sadece şurasının derinliğinden dolayı çok sevemedik. Ama bardağı da almak istiyorum ben. Bu tabakların da yeşilinden istiyordum ama artık almama kararı verdim. Dediğim gibi e, Buğlem e, büyüdüğü için artık bu tarz şeylerde yemek yedirmeyi pek tercih etmiyorum. Bilmiyorum. Yine belli bir yaşa kadar yine silikon tabak kullanırım ama e, gittiğim yerlerde her zaman götürmüyorum ve normal tabak ve bardak kullanıyoruz. Şöyle de var. Fiyatları da şu şekilde. Bu set mesela yüz seksen lira. Şu rengi yüz elli dokuz T L. iki yüz T L ve üzeri alışverişlerde o o mini bardaklar iki yüz kırk dokuz T L yerine yüz elli liraya geliyormuş. Bence çok iyi. Şöyle. Ben Buğulem'e bardak alışkanlığı edindirmek istiyorum. Çünkü Buğlem çok hevesli. Ee, biberon ve pipetten asla içmiyor. Zaten pipeti beceremiyor. Biberonu da istemiyor. Böyle bardak alıp alıştırmak şu alıştırma bardaklarından alınabilir bence. Fiyatı daha makul çünkü. Biz altı on iki yani iki numara kullanıyoruz. bir kilosu iki paket var içerisinde. Yarım yarım beş yüz elli liraymış. Ebebek'te en uygun arkadaşlar. Ben şimdilik şöyle dört yüz elli lira olandan alacağım. dört yüz elli dört yüz elli yani dokuz yüz gramlık olanından alacağım. Şu her seferinde söylüyorum, gerçekten çok güzel toparlıyor etrafı ve çok düzenli olmasını sağlıyor. Şundan ben alacağım. Online'dan alacağım ama ben indirime girdiğinde. Burada da bir sürü var. Size de göstereyim. Boyutu böyle. Bundan bende iki adet var. Bundan bir adet var. Bundan bir yok. Bunun daha büyüğüydü galiba bendeki. Tabii bundan bende bir adet var. Bunun bir tık büyüğünden iki adet var. Bundan bir tane daha alacağım ben.
Şunlar da en küçük boyu. Şu şekilde. Ve Baby Plus'ın e, tüm termoslarında kasada yüzde yirmi üç indirim varmış. Şöyle şu beyazlar çok güzel. Çok sıcak ve soğuk tutuyor. Bebeğinize yaptığınız çorbaları rahatlıkla dışarıda taşıyabilirsiniz. Hatta kendinize kahve bile koyabilirsiniz. Şöyle dışarıya çıktığınızda çay, kahve vesaire de taşıyabilirsiniz. Bunlar ne kadar iyi acaba? Bunlardan artık bizim de yavaş yavaş alma vaktimiz geldi. Bunu kullananlar varsa mutlaka yorumda bana yazsın arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Çünkü çoğu kullanan insanlar memnun olmadığını, çocukların bunları bile açtığını söylüyor. Yani şöyle. Sleepy yüzey temizliklerde ikinci ürüne net yüzde elli indirim varmış. Yani e, tanesi burada yüz lira, ikincisi elli liraya geliyor, yüz elli lira oluyor. Adeti yetmiş beş lira gibi bir fiyata geliyor. Bence gayet iyi. Normalde fiyatı seksen doksan lira, yetmiş beş T L bence iyi, alınabilir, stok yapılabilir. Kullananlara yüzde kırk indirim var arkadaşlar. İkinci ürünlerde yüzde kırk net kasada indirimi varmış Molfix bebek bezlerde. Değiştirme örtü-, örtüleri çok kurtarıcı, kurtarıcı oluyor arkadaşlar dışarıda.
Bir silip
Şöyle. İsterseniz böyle ince, isterseniz daha kalınları var. Hatta ben bunları böyle ikiye kesiyorum, ortadan ikiye. Daha iyi oluyor benim için. Daha kullanışlı ve adeti de fazla oluyor. Sizlere de fikir olsun. Siz de öyle yapabilirsiniz.
Buğulemin
Örümceğiyle her paylaştığımda çok soruluyor. Bakın arkadaşlar, isterseniz ebebekte böyle yürüteçler var. Alabilirsiniz. Fiyatları da gayet iyi. Mesela şu model yedi yüz elli T L. Şöyle yakından baktığımız gibi şöyle oyuncakları var. Oynayabileceği. Şurada böyle döndürüp oynuyor. Şöyle bir model var. Şöyle model var ve şöyle bir model var. Bu bizimkine benziyor birazcık. Bunun fiyatı da bin iki yüz T L'ymiş. Buğulem'e şöyle bebek arabasında güneşlik istiyorum. Çünkü Buğulem güneşi hiç sevmiyor. Bunun da fiyatı yüz on liraymış. Ee, dediğim gibi ben genelde hep online'dan alışveriş yapıyorum. Bunu şimdi burada bakalım, inceleyelim. Ve online'da indirime girdiğinde alırız. Modeli şu şekildeymiş.
Ben
Şundan aldım ama kullanmıyorum. Gerçekten neden kullanmıyorum acaba? Gidince bunları açayım ben. Benim evde var. Ana kucakları. Mutlaka bir tane ana kucağı alın arkadaşlar. Benden size tavsiye. Benim yani aşırı işimi gördü.
Mutfakta temizlik yaparken vesaire koyuyorsunuz. Bendeki hatta şu modelde Bagi'nin e, sinekliği falan da var. Aşırı iyi, müzikliydi benim. Mutfakta falan iş yaptığımda koyuyordum böyle mi? Güvenli. Çok da güzel oluyor. Şu çok tatlıymış. Bunu çok beğendim. Bunun fiyatı yedi bin lira. Bendeki modelin fiyatı şu an indirime girmiş. üç bin altı yüz kırk altı lira olmuş. Bayağı da olmuş. Bir de taranmıyor. Buğuleme de tarak istiyorum ama e, ben e, büyük ihtimalle Nexita'nınkini alırım. Ama bunlar da çok güzelmiş. Bakar mısınız? Bir de ben Buğulem'in saçlarını taramak için e, saç spreyi almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü Buğulem'in saçları dalgalı ve taranmıyor. Bunlar da çok güzellermiş. Şu termostatlardan ben de aldım, termometrelerden arkadaşlar. Buğulem'in suyunu ayarlamak için inanır mısınız? Toplamda ya iki kere ya üç kere kullanmışımdır. Hiç boşuna almayın bence. Ee, Türk usulü elimizle kontrol ediyoruz çünkü. Gerçekten hiç kullanılmıyor. Tabii aranızda kullananlar vardır illaki ama ben çok fazla kullanmadım. Şu tırnak bakım setleri de çok güzel. Buğuleme ileride böyle bir şey de alabilirim birazcık daha büyüdükten sonra. Şu anda zaten tırnaklarını kesmek bile ölüm. Bakın şöyle mesela alabilirsiniz bebeğinize. İçerisinde ateşi ölçer, burun açma, tarak, törpü, her şey var. Banyo süngeri olarak da ben böyle bu süngerden kullanıyorum. Ama benimki bu marka değildi. Farklı bir markaydı. Görürsem gösteririm size. Bu alıştırma külotları da çok güzel. Ee, benim kuzenimin bebeği kullanmış. O bana verdi iki tane böyle. Saklıyorum. Bakalım o günleri de gösterecek Rabbim inşallah. Buğuleme kullanacağız. Bakın şöyle flamingolu da var. Çok tatlı. Erkek bebekler için şöyle var. Bu da çok güzel. Şöyle mavi var. Bendeki şöyle beyaz ve pembe ikili. Buğulem'in ek gıda sürecinde en çok kullandığım ve çok çok tükettiğim şeylerden biri de biberon ve emzik temizleyici arkadaşlar. Fiyatı altmış T L. Buğulem'le rahat rahat gezmenin yolu da bu arkadaşlar. Bunu buldum ve Buğulem'in eline verdim ve Buğulem rahat rahat takılıyor. Ben de geziyorum. <laughs> Hemen sıradan gidelim. Böyle fırçalar, emzik biberon yıkamak için önlükler. Ben hiç bu tarz bir önlük almadım. Ee, şöyle de var. Benim kullandığım şu tarzda. Ben bunu mesela şuradan bağlayarak sadece şurasında kullanıyorum. Bazen sadece böyle kıyafet olarak giydirip de kullanıyorum. Bence bundan mutlaka alın. Şöyle haznesi olması da çok güzel. Bence böyle alın arkadaşlar. Gerçekten.
Ha, dışarıda bunu kullanmak zor olursa yedek olarak şunlardan alabilirsiniz. yüz altmış dokuz liraymış. Fiyatı da otuz T L. Hamiş anneler mutlaka hastane çantasına, ki ben hastane çantamda ne var videosunda da söyledim. Depend'in bu kilodundan koysun arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka alın. Hatta bana neredeyse böyle bir paket yetmeyecekti. Ben normal doğum yaptım. Mutlaka bunlardan alın. Böyle de varmış. Şöyle de var. Bunun fiyatı yüz altmış dokuz T L. Şu şekilde. Depend'in fiyatı da yüz altmış dokuz T L. Ben Depend almıştım tabii ki de. E, karar sizin. İşte ebeveyn o muhteşem kokusu da bu. Ben böyle alıyorum. İndirime girdikçe şişelerden yedekliyorum. Daha sonra buraya az az boşaltıyorum. Ya şu kadarcık boşaltmam bile çok çok e, böyle koku yayıyor etrafa. Çok güzel oluyor. Dalin markasının da varmış bakın. Onun da fiyatı yüz T L. Şu Dalin'in kokuları da çok güzel oluyor. Kolonyaları. Böyle mi alsam mı bir tane parfüm niyetine? Fiyatı da yetmiş T L'ymiş. Şimdi de bu kokuyu seviyorum ben. Tam bir bebek kokusu. <laughs> Çok mu sevdin? Acıktın mı anneciğim? Gidip senin altına bakalım ve sana bir mama yapalım. Senin karnını doyuralım. Olur mu? Şimdi kıyafet bölümüne geçmeden e, ebeveyn e, bebek bakım odasına gidelim. Buğulem'in bakımlarını ve e, karnını doyuralım. Sonra da kaldığımız yerden bebek ürünlerinden devam edelim. Ebebekten çıkmak zorunda kaldım çünkü A V M içerisindeki mağaza olduğu için bebek bakım alanı yapmamışlar. E, o yüzden e, A V M'nin bebek bakım e, bölümüne gitmem gerekiyormuş. Benim için sıkıntı değil. Sonuçta aynı yerde ama isterdim bebek, ebeveyn kendine ait o alan olsun. Çünkü gerçekten tertemiz oluyor. Benim kendi evimin oradakinde var ve tertemiz. Ama burada yokmuş. Starbucks'ın hemen yanında varmış. Şimdi onu bulalım ve gidelim. A V M'nin bebek bakım odasına geldim. Şimdi size mini bir bebek bakım odası turu yapacağım. Şöyle alt değiştirme alanı yapmışlar. Şu şekilde. Hemen yanına çöp kovası ve el yüz yıkamak için lavabo koymuşlar. Şu şekilde belki emziren anneler olur diye bence düşünülmüş ve karşılıklı iki tane şöyle berjer koymuşlar. Çok tatlı. Yaz için şu pijamalar çok hoşuma gitti. Şöyle. İsterseniz böyle sadece tulum olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de şu şekilde altı da var. Giydirebilirsiniz. Çok güzelmiş. Bir de şöyle bir takım olarak var. Alt üst takım. Mama içiyor.
Altlar şöyle doksan T L'ye düşmüş, sarı etiketli. Şöyle göstereyim. Buğulem'in yazlığı yok. Buğulem'e yazlık alışverişi yapmam gerekiyor. Ama bu ayda idare edip dokuzuncu ayında başlamak istiyorum. Çünkü hepsini bir yaş alacağım. Öyle düşündüm. O yüzden almıyorum. Şöyle bir yaş alıp dokuzuncu ayında kullanmak istiyorum. Çok güzelmiş. Şöyle çok güzelmiş. Buna bayıldım. Fiyatı da iki yüz T L. Şöyle. Şöyle. Altı şöyle. Çok güzelmiş. Bunun da fiyatı iki yüz liradır büyük ihtimalle. Genel olarak burası iki yüz T L. Şöyle. Böyle. Kumaşı falan çok güzel. Bayıldım bunun kumaşına. Şöyle detayı da var. Bunun fiyatı neymiş? dört yüz lira. Burası komple alt bölümü. Şöyle de var. Bunların fiyatları da seksen liraya düşmüş. Adet. Şuradaki şortlara bayıldım. Bakar mısınız? Çok güzel. Ya Buğlem bir yaşına girdiği zaman o kadar güzel şeyler alacağım ki ona. Şöyle çanta da almak istiyorum Buğlem'e. Kendi eşyalarını kendi Buğlem'in de eline şöyle oyuncak verdim. Oyalanıyor. <laughs> Şöyle. Şöyle bir model. Böyle altlar da çok kurtarışlı oluyor. Aa, bakın ben bunu görmemiştim. Bu büyük ihtimalle yeni gelmiş. Yoksa Buğlem'e kesin alırdım bu tarz bir şey. Fiyatı da yüz altmış dokuz T L'ymiş ikili olarak. Şöyle bir krem, bir de leopar desen. Şu yağmurluğu da çok beğendim. Buğlem'e bu kışın giymesi için şöyle sonbahar için bir yağmurluk alacağım. Hatta yazın alacağım ki kışın daha pahalı oluyor çünkü. Bu da güzelmiş. Bayağı hoşuma gitti.
Fiyatı da altı yüz doksan dokuz T L. Buğulem'in tulumundan ama ben online'dan aldım. Daha uygun fiyata aldım. Kumaşı falan çok güzel. Ebeveyn bu tulumlarını çok beğeniyorum ben. Ya kurtarıcı oluyor. Yaz için de böyle alacağım birkaç parça. Gerçekten kurtarıcı oluyor bunlar. Ve fiyatlar da hemen hemen böyle oluyor. yüz yetmiş dokuz T L. Ama online'da daha iyi oluyor fiyatlar. Daha uygun oluyor. Şu da güzelmiş. Şu indirimdeymiş yüz elli T L. Şöyle. Şöyle var. Bu da güzelmiş. Şöyle yazın bu e, kumaşlar kurtarıcı oluyor. Bunları çok beğeniyorum. Şöyle askılı modeli de var. Bu çok güzelmiş. Fiyatı dört yüz doksan dokuz T L'ymiş. Böyle bir şey Buğulem'e alabilirim. Igor sandaletleriyle bence çok güzel olur. Mesela yazın bunu giydireceksin, evin içinde oynasın. Sadece bu. Şu da çok güzelmiş. Fiyatı iki yüz elli liraymış. Renk seçenekleri de var. Ya da şöyle uzunu da var. Şunlar da Buğulem'in sesi geliyor, bağırıyor. Kızım bağıran sen değil misin? Ben de sen bağırıyorsun sandım. Şunlar çok güzelmiş. Şöyle sandaletler. Ama büyük ihtimalle biz bu yazı Igor'la geçiririz diye düşünüyorum. elli liraya düşmüş panduflar. Bir yaş için bence alınabilir elli T L. Online'daki indirimde ben otuz beş T L'ye Buğulem'e bir yaş için panduf almıştım. yüz T L'ye düşmüş. Şu battaniyeye bayıldım. Çok güzel. Ekru rengi de var. Çok güzelmiş. Fiyatı da çok uygun bence. Şu boyutu da ideal yeni doğan bebekler için. Ben çok beğendim. İçerisi de böyle polar, dışı da böyle. Tam mevsimlik. Çok güzelmiş. Şu battaniye de çok güzel. Şöyle de var bakın. Şöyle bornozlar yüz seksen lira. Ee, benim kuzenim verdi. Buğlem için bornoz. Artık kızı büyüdüğü için o küçük geliyormuş. Onunkini verdi.
O yüzden ben Buğulem'e yaklaşık iki yaşına kadar bornoz almam diye düşünüyorum. O bize yeterli gelir. Ekstra havlumuz da var.
Var zaten.
Yapacak anneler mutlaka bu tarz müslin bir battaniye alsın arkadaşlar. Hatta alabiliyorsa birden fazla alsın. Çünkü gerçekten çok ihtiyaç. Önce bununla e, kurulayıp daha sonra havlusuna sarabilirsiniz arkadaşlar.
Oluyor.
Burası da komple artık oyuncak bölümü. Hemen ona da bakalım. Şöyle seçili oyuncaklarda kasada yüzde yirmi beş indirim varmış. Sayaçlar, çocukluğumuzun sayaçları. Şöyle ahşap oyuncaklar. Şöyle. Şöyle dişlikler. Her şey var. Şöyle eğitici mama sandalyesi oyuncakları. Bakın bunlar da güzel oluyor. Vakumlu. Şu şekilde. iki yüz liraymış fiyatı. Şundan ben almak istiyordum ama ben e, çok böyle e, sağlam olmadığını söyledi birkaç takipçim. O yüzden almamıştım. Eğitici masalcı tırtılın fiyatına bakın arkadaşlar. Online'da gerçekten eğer ki indirim yakalarsanız bunun yarı fiyatını alabiliyorsunuz. Şöyle kuleler güzel. Şu çok satan ürünleri incelemek istiyorum ama tek elimle beceremiyorum. O yüzden şöyle. Çok karışık zaten burası. Burası da var. Aşırı karışık. Şunlar da çok güzelmiş. Bu aralar Buğulem'e fazlasıyla toka alıyorum ya. Aşırı derecede. Mutlaka gittiğim her yerde bir tane toka alıyorum. Şu da çok güzelmiş. Şöyle de varmış. Bu da güzel. Şöyle de var. Bir adet fiyatı neymiş? doksan T L da yetmiş T L'ymiş beşli. Bu bizdeki eğitici kuleler. sekiz aylık bebekler şu an bu eğitici kulelerle oynaması gerekiyormuş. Burada fiyatı yüz kırk T L. Ben indirimden almıştım yine online'dan. Şöyle bir tane Buğulem'e oyuncak alayım dedim. Hani çıkmadan çocuğun sürekli eline veriyorum ama geri alıyorum diye. Ya inanır mısınız? Şu bile yüz T L. Yani ve şu an Buğlem asla bunları anlamayacak ne olduğunu. Hani buna yüz T L vermem. Emzirme sütyenleri çok çok ama çok kullanışlı. Ben iki üç ay boyunca kullandım. Müthiş, rahat ve çok pratik arkadaşlar. Hatta şu an elli T L indirime girmiş.
Hamiş anneler bakabilir bunlara. Çok güzel oluyor bunlar. Kumaşı falan da çok güzel. Yani ben yazın doğum yapmıştım ve yazın kullanmıştım. Terleme vesaire yapmıyor. Gerçekten çok güzel. Buğuleme yaz için mayo almak istiyorum. Online'da da bunu görmüştüm. Çok beğenmiştim. Aşırı beğenmiştim. Şimdi de böyle canlı bakıyorum. Çok güzel. Büyük ihtimalle bu modelden alırım ben Buğulem'e. Çok beğendim. Bir de şöyle var. Bu da güzelmiş. Ben genelde Buğulem'in çoraplarını Defacto'dan alıyorum ama Ebebek'te de uygun buldukça alıyorum. Mesela şöyle bakalım, üçlü seksen T L. Yani ben beşliyi elli T L'ye falan alıyorum. Ay şu model çok tatlıymış. Şu mükemmel arkadaşlar. Ya çıkarmayacağı leke yok. Mağazada fiyatı yüz yirmi T L. Gerçekten bol bol bunlardan stoklayın. Aşırı iyi.